Merhaba Furkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Furkan, on gündür görünmüyorsun. Nerelerdesin?
Tatile gittim.
Tatile gittin. Nereye gittin?
Tatilde bir dedemin kiraladığı Kaş, Antalya, Kaş Kalkan'da bir villada kaldık.
Hmm. Nasıl, güzel miydi?
Çok güzeldi.
Sıcak mıydı ortam?
Sıcaktı.
Hmm, çok güzel. Peki Kaş ilçesi, Antalya'nın Kaş ilçesinde Kalkan köyüne bağlı e, İslamlar diye bir yerde herhalde kaldığınız yer, doğru mu?
Doğru.
Peki nasıl gittin oraya?
Oraya ilk, ilk önce Ankara'dan çıktım. Polatlı'ya girdim. Polatlı'dan Sivrihisar, Sivrihisar'dan Afyonkarahisar, Afyonkarahisar'dan Isparta'ya gittim. Isparta'dan Burdur, Burdur'dan sonra Fethiye, Fethiye'den sonra vardık Kaş Kalkan'a.
Hmm, çok güzel. Peki Kaş Kalkan'a gider gitmez hemen e, tatile başladınız mı yoksa kaç saat sürdü tatil şeyiniz, yolculuğunuz?
sekiz saat sürdü. O sekiz saat sürdüğünden dedem araba sürerken çok yorulduğundan tatile hemen gidemedik. İlk gün dinlendik.
Hmm, çok güzel. Çok güzel. Peki tatille alakalı bize biraz bilgi verir misin? Neler yaptın? Videolar çektin mi? Nere, nereleri ziyaret ettin?
Çektim, onları göstereyim.
Evet. Kanalına girebilirsin. Hakkı Furkan Kılıçlı kanalında.
Tamam.
Evet. Bize göster bakalım neler yaptın.
İlk önce havuzda havuzda bir video çektim.
Hı hı.
Havuzda çok yüzdük. Dedemin getirdiği şişme botlara bindim. Şişme yani, yelekleri giydim.
Yelekleri giydi. Peki sen yüzme biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyorsun. Ama az biliyorsun. Yelekleri giyerek daha güzel mi yüzdün?
Evet.
Çok güzel. Tamam. Sonra neler yaptınız?
Sonra bir geziye çıktık. Gezide de şeye gittik. Gizli Kent Şelalesi Seydi Kemer'e gittik.
Seydi Kemer'de Gizli Kent Şelalesi. Fethiye'de ha?
Çok orası çok güzeldi.
Hı hı.
L- şırıl şırıl sular akıyordu.
Şırıl şırıl. Hı hı. Çok gürültülü de bir yer anladığım kadarıyla. Videoyu ben de izledim. Acayip gürültü vardı. O yüzden senin üzerinde ses kaydın yok.
Evet.
Çünkü şelalenin sesi çok yüksek. Doğru mu?
Doğru.
Sonra ne yaptın?
Sonra Uçarsu Şelalesi'ne gittim.
Hı hı. Uçarsu Şelalesi'ne anladığım kadarıyla gidemediniz. Yakınındaki sularda
Evet, orada bir tane göl vardı.
neydi o gölün ismi? Yeşil Göl mü?
Yeş Yeşil Göl'dü. Oraya gittik.
Hı hı. Nasıl, orası güzel miydi?
Güzeldi. Çok yakında gitmedik oradan. Biraz seyrettik o gölü.
Hı hı. Peki kalabalık mıydı?
Kalabalıktı.
Hı.
İnsanlar oraya piknik kurmuştu.
Hmm.
Yiyeceklerini koymuştu, yiyordu ve seyrediyordu. Bazıları biraz içine girmişti, yüzüyordu böyle.
Çok güzel, aferin. Sonra?
Sonra bir, ondan sonraki gün dedemin sakladığı bir kavanoz parayı dedektörle bulmaya çalıştık. Çok eğlenceliydi. Kuzenim Enes'le birlikte oynadık.
Hmm. Dedektör kullanmayı öğrendin öyle mi?
Evet.
Nasıl, zevkli mi?
Çok güzeldi.
Bir de şey değil mi? Saklanılan bir şeyi e, bir şekilde tarif üzerine buluyorsun. Eğlenceli bir şey olsa gerek.
Evet.
Peki gerçekten e, dedektör etkili miydi? Yani siz siz görmediniz değil mi sakladığınız parayı?
Etkiliydi. Görmedik.
Görmediniz ama dedektörle buldunuz.
Evet.
Hmm, çok eğlenceli bir şey olsa gerek.
Bir de ben dedektörü kullandım. Enes ise kazdı.
Hmm. İş bir, işbirliği yaptınız öyle mi?
Gördüğümüz yeri. Evet.
Biriniz aradınız, biriniz de kazdınız.
Evet.
Peki bulduğunuz paraları ne yaptınız? Dedeniz size verdi mi?
Verdi.
Öyle mi? Oo, zenginsiniz yani. Çok güzel. Sonra?
Sonra Düden Şelalesi'ne gittik. Orası da sesliydi ama çok ses değildi. Konuşabiliyorduk.
Hı hı. Kalabalık mıydı?
Biraz kalabalıktı. Biraz insan vardı.
Peki sıcak nasıldı? Hava sıcak mıydı? Peki Düden Şelalesi nerede bu arada? Antalya'da mı?
Antalya'da.
Hmm. Evet, çok güzel. Sonra
Sonra Manavgat Waterfall yani Manavgat Şelalesi'ne gittik.
o da Antalya'da.
O da.
Ama renkler çok güzel değil mi Manavgat Şelalesi'nde?
Evet.
Hemen şöyle görebiliriz. Manavgat Şelalesi'nin kenarında e, papağanlarla resimler çektirdin, doğru mu?
Doğru.
E, peki hangi papağan en çok hoşuna gitti?
En çok bu papağan çok hoşuma gitti. Çünkü karnı çok tüylü ve mavi renkte.
Hmm, çok güzel.
Çok güzel.
Ve Manavgat Şelalesi kendisi de çok güzel değil mi? Renkleri böyle göz alıcı. Yeşil, mavi, turkuaz. Çok değişik renkler var değil mi?
Evet.
Çok güzel. Peki Furkancığım, e, bunu birinci bölüm yapalım. beş dakikayı geçtik. Bu birinci bölümümüz olsun. Bir de ikinci bölümü çekelim, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bay bay.